Af bir toplumsal ihtiyaç olduğunda kaçınılmazdır. Bunu da tekraren söylerim ama af siyasi taktiklere, stratejilere göre kullanılacak bir hukuki müessese değildir. Toplumu hiç incitmemesi gerekir, ihtiyaca cevap vermesi gerekir, yasa yapma tekniğine uygun olarak yapılması gerekir. Şimdi Özlem Zengin'den söz ettik ya, haklı olarak ona soruluyor hem grup sözcüsü hem hukukçu. Bakın açıklaması dikkat çekici. Ne diyor? Silaha değenler ve değmeyenler, suç işleyenler ve işlemeyenler için ayrı ayrı öngörülen muhtemeldir ki ceza kanunda olması gereken bazı düzenlemelerle bir yol haritası belirlenecek. Ya ben bu cümleyi anlamadım. Yani silaha değenler, değmeyenler, suç işleyenler, işlemeyen. İşlemeyenler için yani ne demek? Suç işlemeyenin nesini affedeceksiniz değil mi? <laughs> Yani bir şey anlatmak istiyorlar. Bir şey anlatmak ama bir şey anlatmamayı da istiyorlar. Bu anlaşılıyor. Yani bunu açmış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tavsiyesinin bu şekilde olacağını söylemiş. Şarta bağlı pişmanlık duymak esaslar çerçevesinde olacaktır. Genel af şeklinde olmaz. Yani şarta bağlı bir af olabilir anlamı çıkıyor. Bu konuyu münhasır olarak çalışılacak bir meseledir demiş. Bir de Güler var, Abdullah Güler, ona sormuşlar. O genel af kesinlikle olmaz demiş. O da neye atıf yapıyor sürekli? Diyor ki en önemli çalışmamız infaz düzenlemeleri üzerinde olmuştur. Yani koşullu salıverme şartlarının güçlendirilmesi. Anladığımız, yani Özlem Zengin'den ve Abdullah Güler'den anladığımız sanki birisi infaz düzenlemesi, infaz yasasında bir düzenlemeden, diğeri de ceza yasasındaki bir düzenlemeden söz ediyor gibi. Yani yasa kabulüne uygun olarak af değil de sanki yasa kabulüyle gibi, ama Özlem Zengin'de şarta bağlı af olabilir gibi bir cümlesi de var. Şimdi bunların hepsini böyle düşünüp kafa yorunca Rahşan Affı'na dönüp bir bakma gerekliliği hissettim. Rahşan Affı'nın adı ne biliyor musunuz sevgili dostlar? Kanundaki tam yazılı adı şartlı salıverme ve erteleme yasası. Tabii ki yasası denecek. Yani af da hem genel olsun hem özel olsun kanuna çıkıyor. Ama nasıl bir kanuna çıkıyor? Nitelikli çoğunluğa esas olan bir kanuna çıkıyor. Yasalarda tabii nitelikli çoğunluk aranmıyor. Şimdi şarttan söz edeceğine göre, yani şartlı olacağına göre tamam, affı bir şarta bağlayabilirsiniz. Bozucu bir şart da olur, yenilikçi bir şart da olur. Şart yani bu yönde hukukun, yasanın kabul ettiği, hukuk düzeninin kabul ettiği şartlar olabilir. Ama hani burada silaha değenler, değmeyenler, suç işleyenler, işlemeyenler deyince, bir de ceza kanunu deyince bu vallahi ceza kanununda olmaz. Yani silaha değenler, değmeyenler, şunu mu kastetmek istiyorsun? Şunu mu anlatmak istiyorsun? Sen Devlet Bahçeli dedi ya, silaha eli değmiş ama suç işlememiş. Örgütü üyesi gelsin. Hani bunu mu anlatmak istiyorsun? Silah eline değmiş olanları suç işlememiş mi kabul edeceğiz diyorsunuz?